Sırat-ı Müstakim nedir diyor. Sırat-ı Müstakim lügat manasıyla dosdoğru bir yol. İşlenmiş bir yol, işlek bir yol. Hazreti Adem başta bayrağı çekmiş yürümüş. Arkasından onu Necip, ahfadı yürümüş. Hz Nur aynı yoldan yürümüş, yol o kadar aşınmış ki o yol varken artık başka bir yol aramak, başka yollara düşmek adeta mümkün değil. Onun için çok geniş bir yol, herkesin uğradığı, geçtiği bir yol manasına şehrah diyoruz. Bütün yolların sultanı, sırat-ı müstakim. Bütün Enbiya o yoldan gitmiş, bütün Sıddıkîn o yoldan gitmiş, bütün Asfiye o yoldan gitmiş, bütün Evliya o yoldan gitmiş. Başka bir ayette sırat-ı müstakimi anlatırken اُولَٰيكَ الَّذ۪ينَ اَنْ عَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِدِّقِينَ ve وَالصَّالِح۪ينَ deniyor. <laughs> Allah'ın üzerine inam ettiği kimseler, sırat-ı müstakimi Fatiha'da da anlatırken سِرَاتَ الَّذ۪ينَ اَنْ عَلَيْهِمْ Sen inam ettiğin kimselerin yolu deniyor. Yani nebiler, sıddıklar, şehitler, salihlerin yolu demek oluyor. Nereden bakarsanız bakınız o yolu görürsünüz. Çünkü o kadar uzun boylu, o kadar kâmeti bağla kimseler yürümüşler ki o yolu araştırmaya, artık yeniden soruşturma lüzum yoktur. Çok yakın zamana, size yakın bir zamana baksanız Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın salına, salına salına o yoldan gittiğini göreceksiniz. kaç manasıyla budur sırat-ı müstakim. Şer'i şerifteki ifadesiyle bir fıkıh, bir kelam, bir ahlakiyat açısından ele aldığımız zaman, arz ettiğim gibi sırat-ı müstakim, ifrat ve tefritin ortasıdır. Mesela ruhçulukta Hristiyanlık gibi ne tamamen süprütalist, ne de Yahudiler gibi tamamen maddeci. Belki madde ve kâmeti kıymetine göre ehemmiyet verme, ruha da kâmeti kıymetine göre ehemmiyet verme. Hristiyanlığın özünden bu hususu alma, Yahudiliğin özünden de o hususu alma. وَابْتَغِي فِي مَا اَتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا Allah'ın sana lütfettiği şeylerden ahiret yurdunu imar, imar edecek şeyleri araştır. Ahiret yurdunu mamur hale getir. Ve dünyadan nasibini de unutma diyor. İşte bu muvazene sırat-ı müstakim. Diğer şeyleri de arz ettim. Akılda, gazapta, şehvette, mal siyasetinde ve devlet politikasında sırat-ı müstakim nedir onu da arz etmeye çalıştım.